Selam arkadaşlar. Şimdi yine bir <clears throat> yolculuğa çıktık Destur'la. İstikametimiz bu sefer Kapadokya olacak. İlk önce bir Ihlara Vadisi'ne uğrayacağız. Ondan sonra bakalım yol bizi nereye götürecek. Hadi takip edin. Ha, bu arada ben YouTube hesabını kendi isim ve soy ismim olarak ayarladım. Gene Destur ile devam ediyoruz ama orada atölyedeki çalışmalarımı da paylaşacağım için yollarda kısmı pek uymayacağını düşündüm. O yüzden isim ve soy isimle devam edeceğim. Bu arada abone olmayı unutmayın. Hadi devam ediyoruz. Dostlar şimdi Kapadokya gezimizde Ihlara Vadisi'nden başlıyoruz. Ihlara Vadisi'ne yaklaşmak üzereyiz. Bu Kapadokya'da dünyada eşi benzeri yok arkadaşlar. Buraya gelmemiz, daha önce de geldim. 2-3 defa geldim. Şimdi tekrar gelmek istiyorum. Şöyle bakın, göstereyim şöyle. Şuradaki tepeleri görüyor musunuz? Taşları, kayaları. Buranın ayrı bir doğal güzelliği başlıyor. Şimdi buradan sonra güzel görüntülerle devam edeceğiz. Tabelayı görüyorsunuz. İkiye ayrılıyor. Buradan Ihlara tarafına doğru yola devam ediyoruz. İşte arkadaşlar, tarihi güzellikler başlıyor. Burası Selime Katedrali. Ben buraya daha önce girmiştim. Şöyle dışarıdan gezip kamp alanına doğru gideceğiz. Haydi devam edelim. Yolculuktan sonra Ihlara Vadisi'ne geldik. Burası Ihlara Vadisi'nin orta noktası. Burası yaklaşık 14 kilometrelik bir vadi. Burası Beli Sırma diye geçiyor. Şu aşağıda kafeteryalar falan var. Melendiz Çayı'nın üstüne yapmışlar. Buradan Melendiz Çayı geçiyor. Şöyle devam ediyor. Buranın doğal güzelliği çok güzel. Şimdi bir aşağı inelim bakalım. Haydi devam ediyoruz. Evet dostlar, Ihlara Vadisi'nde indik aşağıya. Burada bir Emirhan Restoran var. Sahiplerini tanıyorum. Emre. Ondan sonra tekrardan burada konaklanacak yerler var. Şöyle nehir kenarında güzel oturma alanları var. Şimdi bu Kapadokya'da Ihlara Vadisi'nde gizli bir mekanım var. Orada kamp yapmaya gidiyorum.
Uzun yollardan sonra şöyle yollardan, buralarda tehlikeli yollar. Böyle yollardan geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi böyle gizli bir mekanıma geldim. Gerçi bulacak arkadaşlar burayı bulurlar. Ben kimseye söylemiyorum ama şöyle çadırımızı kurduk. Mekanı. Tabii şimdi şöyle göstereyim size. Mutfak tezgahımızda ilk işimiz çay yapmak. Çay yapıyoruz. Burası Melendiz çayı. Şu anda burada tek başımayım. Tek başına kamp yapmak bazen güzel oluyor. Çünkü huzur içinde doğayı dinliyorsunuz. Bakın mesela şurada bir tane bir kuş var. Onların sesleri insana huzur veriyor. Bir de böyle bir mekanımda şöyle bir termal suyum var. Şuradan su çıkıyor. Ve buradan nehire bağlanıyor. Şöyle yakından göstereyim size. Gördüğünüz gibi burası kaynak suyu. Sıcak bir sudur burası. Daha önce gelmiştim zaten ben buraya. Yarın burada bir duşumuzu alacağız. Şurası da geçen deremiz. Şu anda güneş battı. Gördüğünüz gibi bizim malikane burada. Bugün burada konaklıyoruz. Artık burada telefon çok çekmiyor. O yüzden telefonla ilgilenmiyorum. Ve tek başıma olunca huzur içinde vakit geçiriyorum. Her zaman değil. Tabii ki ara sıra tek başına olmak gerekiyor. Evet arkadaşlar, uzun zamandan sonra ateş yaktım. Ateşi özlemişiz. Ve tabii ki çay eşliğinde. Ve şu andaki bütün kamplarımda şöyle yukarıda görüyorsunuz, orada dolunay var. Ağaçların arasından Etrafta böyle sessiz. En çok baykuş sesleri var. Ve birkaç kuş çeşidi var ama bilmiyorum onları. Bir yandan kurbağa sesleri, bir yandan cırcır sesleri. En sevdiğim huzurlu ortamlardan bir tanesi. Şöyle fenerimizi bir açalım. Daha net görelim ortada. Ateşimiz burada. Malikanemiz burada. Evet, bu da ben. Evet, bu geceyi burada geçireceğiz. Ondan sonra yarın yola devam edeceğiz. Evet dostlar. Şimdi yatma vakti. Hava sıcak olduğu için her tarafı açtım. Şöyle yarım açtım. Bugün de battaniyeyle yatalım. Yazın böyle oluyor. Diğer türlü tulumla yatıyoruz. Haydi iyi geceler, yarın görüşmek üzere. Günaydın dostlar. Güzel bir uyku çektik. Gözlerimiz şişmiş. Dün sabah 6:30-7 civarı. Şu kuşların sesini duyuyorsunuz herhalde. Evet arkadaşlar, sabah 6:30 civarı. Burada hiçbir hayvan yok. Bir tek kuşlar var. İşte böcekler var. Bir de kurbağalar vardı şurada. Deremiz. Bir de size ne göstereceğim. Bakın burası bizim doğal kaynak suyumuzdu. Daha önce geldiğimde burası vardı. Biz burada yıkanmıştık. Ve şurası sonradan çıkmış. Sonradan açılmış. Bakın çıkan dumanı görebiliyor musunuz? Ve su o kadar sıcak ki. Aslında şimdi girmek isterdim ama şimdi girersem içinden çıkamam. Hava çok soğuk çünkü. Bildiğin sıcak su. Böyle buradan su dereye bağlanıyor. Kuş seslerini duyuyor musunuz? Bakın burası da esas derin olan jacuzzi'miz.
Şimdi ben güneşi bekliyorum biraz. Şimdi burası vadi olduğu için güneş buraya geç vuruyor. Ama şuralarda falan kalmış herhalde. Birkaç dakikaya gelecek. Biz şimdilik kahvaltı işimizi halledelim. Hemen desturun yanına tezgahımızı açalım. Tezgahımızı açalım. Kahvaltı işimizi halledelim. Burası biraz dağılmış. Şurada çıra vardı. Gece ateşi çırayla yakmıştım. Bu çıra her zaman bulundurun arkadaşlar. Çok pratik oluyor. Şimdi tezgahı kuralım. Hemen bir kahvaltı işine girişelim. Kuşların seslerini duyuyor musunuz arkadaşlar? Süper ya. Huzurlu bir ortam. Ve burada ev konforunu aratmadan tezgahımı kurdum. Benim en sevdiğim kahvaltı çeşitlerinden. Şurada gördüğünüz gibi tostumu yapacağım. Ocağımızda tostumuzu yapacağız şimdi. Çayımızı zaten demliyoruz. Seslere bakın. Bazen böyle coşuyorlar. Kuşlar hepsi birlikte senkronize olmuş gibi. Evet dostlar, bizim kahvaltı menümüzde bu şekilde. İşte <clears throat> kahvaltım böyle, bizi uğraştırmayacak bir şekilde. Şöyle bakalım. Şu arkadaş da işte bizim üç ayakçı dediğim tripodumuz. Kuş sesleri. Güneş geliyor. Şu anda üstümü çıkarttım ama hala soğuk. Arkadaşlar yaptığım solar sistemi kurduk. Telefonumuzu şarj ediyoruz. Ve şöyle güneşe panelimizi koyduk. Enerjimizi güneşten sağlıyoruz. Kablosunu uzun bıraktım. İstediğim yere taşıyorum.
Şu şekilde normal üniteyi gölgede bırakmamız gerekiyor. Güneşe gözükmemesi lazım. Sistem böyle. Evet arkadaşlar, şöyle kayalıklara doğru biraz yürüyüş yapalım. Hem de buradan bir kamp alanını bir izleyelim. Biraz da spor yapmış oluruz. Yukarı çıkınca izleteceğim size. Evet arkadaşlar, yukarıdaki mağaralara ulaştım. Kapadokya'yı gezenler iyi bilirler. Böyle kayaların içi oyulup ev haline çevrilmiş. Burası da çok tehlikeli bir yer. Şurada bir yarık var. Bu şekilde. Buralar genelde aslında burada da çok güzel kamp yapılır. Zaten ateş yakmak için şuraya separatör yapmışlar. Gayet güzel. Şuralar böyle devam ediyor. Zamanında oraları hep oyup ev haline getirmişler. Tam şu uçta. Öbürü de geldi. Bir tane daha geldi. Koro halinde <laughs> ötmeye başladılar. Bilmiyorum ama kuşların türleri nedir ama. Evet dostlar, şimdi bunlardan zaten çok fazla var. O kadar diğer gezginler gibi gezip anlatmak istemiyorum. Sadece buradayken gördüğünüz gibi burası böyle boş bir oda şeklinde yapılmış. Buraya büyük ihtimal hayvanlar çok geliyor. İşte ton balığı kutusu. Ton balığı kutusunu bir kampçı yapmış olabilir. Gene böyle pislikleri bırakıp gidiyoruz. Maalesef. Evet, şimdi size şöyle kamp alanını göstereyim. İşte bizim destur orada. Alanımız orası. Burası büyük bir mera. Vadi zaten 14 kilometre. Buradan başlıyor, aşağı doğru zaten gidiyor. Biz şuradayız. Şurada Melendiz çayı devam ediyor. Evet, devam ediyoruz bakalım. Haydi görüşürüz tekrar.
Evet dostlar, şimdi çadırımızı toplayalım. Ondan sonra da şu göstermiş olduğum kaynak suyunda bir duşumuzu alalım. Toplamaya başlayalım. Evet dostlar, çılgın ayakkabılarımı giydim yine. Şimdi yıkanmaya gidiyoruz. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, kaynak suyuna girdik. Bakın şimdi yerlerden nasıl çıkıyor. Tabii biraz yosunlar var ama onlar bir şey yapmaz. Oo. Hemen içine oturalım. İşte bu. Vallahi buradan insanın kalkası gelmiyor arkadaşlar. Şuradan da zaten mühendis şey geçiyor. Selam arkadaşlar, şimdi çantamızı aldık. Biraz yürüyüş yapalım. Daha önce gittiğim bir yer var. Şimdi sizi oraya götüreceğim. Daha önce çok gezdim. Buralarda hep kilise var. Şöyle bakın. Buralar hep zaten kayalardan oluşuyor. Şimdi şu patikadan biraz bayağı bir yol alalım. Ondan sonra sürekli her sene geldiğim yere gidiyorum. Ihlara Vadisi'nde böyle yürüyüş rotaları var. Çok güzel. Nehirle birlikte devam ediyorsunuz. Tabii her yerde şöyle bir kertenkeleler var. Oo, büyükmüş.
Allah Allah, şu otlara bakın. Uzun zamandır virüsteyken kimse buralardan yürümemiş galiba. Pandemi sürecinde her yerde evler var. Dere devam ediyor aşağıdan. Evet. Sonunda geldik arkadaşlar. Burası Kaya Camii. Kapadokya'da kayadan kiliseler çok vardır. Onların arasında tek gördüğüm Kaya Camisi burası. Daha önceki senelerde hep gelmiştim. Bu sene de uğramak istedim. Bakalım. Aynı Tibet'te nasıl yapıyorlarsa biz de burada huzura ulaşmaya gidiyoruz. Evet. Şurası. Evet dostlar. Sonunda camiye ulaştık. Caminin girişi şurası. Buralarda da zaten yerler var. Caminin vadi manzarası böyle. Gene burada kayadan oyulmuş evler var. Şuradan yaklaştırayım. Buradan okuyabilirsiniz. Bu şekilde. Caminin girişi, merdivenler biraz dik. Şöyle çıkıyoruz. Uzun zamandır kimse gelmemiş. Süpürgeler burada. Biraz şuraları süpürebiliriz ama şimdi biraz burayı temizleyelim. Evet. Kimse gelmemiş. Burada seccadeler duruyor zaten. Daha önce geldiğimde de aynıydı. Üst tarafında kubbe şeklinde yapmışlar. Şu yukarıda bir penceresi var. Giriş kapısı burası. Hadi bakalım şimdi kapatayım ben burayı biraz süpüreyim. Kimsenin uğramadığı yer. Alttan süpürgelerimiz burada. Şu seccadeleri bir ters çevirelim. Ondan sonra bir süpürelim burayı.
Evet dostlar, ortalığı temizledim. Bayağı burası boş kalınca kuşlar hep buralara gelmiş. Şurada zaten yeri var kuşun. Kuşlardan başka kimse gelmemiş zaten buraya. Aynı Uzak Doğu'daki gibi keşişlerin gittiği mabet gibi görüyorum sanki burayı. Neyse biz biraz huzur bulalım. Azıcık ibadet edelim. Gerçekten burası çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Çok farklı bir ambiyansı var buranın. Bakın şurada da bir yuva var zaten. Selam dostlar. Ihlara Vadisi maceramız burada bitti. Bu videoları yakında atacağım. Tekrar yeni macerada görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu kanala da abone olmayı unutmayın. Şu kenarlara bir yerlere atacağım. Abone olmayı unutmayın. Bunu sürekli söylememiz gerekiyormuş. Mecburen diyeceğim artık. Hadi yeni macerada görüşmek üzere.